Hoş geldiniz. Bugün olasılıkla alakalı soruları çözeceğiz. Birinci sorumuz. Hilesiz bir zar havaya atıldığında üst üste gelen sayılar hakkında aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Üst üste hilesiz zarda 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sayılarımız gelecek. Asal sayı gelme olasılığı 1 bölü 2'dir diyor. Asal sayımız 2, 3, 5, 3 bölü 6'dan 1 bölü 2 geldi. Doğru. Tek sayı gelme olasılığı 1 bölü 2 diyor. Tek sayımız 1, 3, 5. 3 tane durum var. 3 bölü 6'dan olasılığımız 1 bölü 2 geliyor. Bu da doğru. 7 gelme olasılığı imkansız olaydır. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 7'miz yok. O zaman 0 tane. 0 bölü 6'dan 0 geldi. İmkansız olaydır. 5 gelme olasılığı kesin olaydır. 5 gelme olasılığı sadece 5'tir. Bir tane durum var. 5 bölü 6. Bu kesin olay değildir. Kesin olay olması için sonucun 1 olması gerekiyor. Onun için bu sorumuz yanlış olmuş oldu. İkinci sorumuz. 24 kişilik bir sınıfta rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı 1 bölü 3 olduğuna göre bu sınıfta kaç erkek öğrenci vardır? Sınıftaki bakın kız olma öğrenci sayısı diyor. Sınıfta x tane kız olsun. O zaman x bölü 24 tüm sınıf mevcudu eşit olacak. Nedir? 1 bölü 3'e. Buradan ne yapıyorum? X'i bulmak için içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Buradan 3x eşittir 24 ise her iki tarafı 3'e böldüğümüz zaman x eşittir 8. Yani kız sayımız 8 olmuş oldu. Erkek sayımız sınıf mevcudu toplam 24 kişiydi. 24'ten 8 çıkardığımız zaman sınıfta 16 tane erkek öğrenci vardır. Ve cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Üçüncü sorumuz. 6 kırmızı ve bir miktar beyaz özdeş topların bulunduğu torbadan rastgele çekilen bir topun beyaz olma olasılığı 2 bölü 3 olduğuna göre kaç tane beyaz top vardır? Bakın torbamızda 6 tane kırmızı, bir miktar beyaz. Beyaz sayısını bilmiyorum. Diyoruz ki x tane beyaz olsun. Kırmızı, beyaz 6 tane. Burada x tane diyorum. Şimdi Rastgele bir top çektiğim zaman beyaz olma olasılığı kaç tane beyaz var? X tane beyaz var bölü toplam ne kadar top var? Bakın 6 tane, X tane de beyaz, toplam 6 artı X. X'i neye böldüm? 6 artı X toplam top sayısına böldüm. Eşittir diyorum. 2 bölü 3 gelmesi gerekiyor. Buradan içler dışlar çarpımı yapıyoruz. 3x eşittir 12 artı 2x, küçük olan bilinmeyen büyük olan yana gitti. X eşittir buradan kaç geldi? 12 geldi. X neydi? Beyaz top sayısıydı. B şıkkı bizim cevabımız olmuş oldu. Dördüncü sorumuz. Bir sınıfta 12 kız öğrencinin 4'ü sarışın, 18'i erkek öğrencinin 6'sı sarışındır. Bu sınıfta rastgele seçilen bir öğrencinin kız veya sarışın olma olasılığı nedir? Bakın kız, erkek, sarışın geçtiği için arkadaşlar ne yapıyoruz? Burada tablo yapıyoruz. Kız, erkek, sarışın ve diğer diyoruz. Şimdi toplam 12 tane kız öğrenci var. Bunun 4'ü sarışın. O zaman diğer 8 tanesi diğer öğrenci oluyor. 18 tane erkek öğrencimiz var. Bunun 6'sı sarışın. O zaman 12 tane diğer öğrenci olmuş oldu. Şimdi buradan kız veya sarışın. Bakın kız kaç tane? 12 tane. Veya sarışın dedi. Kaç tane? Bakın burası. Veya deyince ne yapıyorduk? Bu yuvarlak ortakları topluyordum. Yani 6'yı, 4'ü ve 8'i toplayacağım. Topladığım zaman 18 yapıyor. Benden istenen durum sayısı 18 bölü toplam öğrenci sayısı. Bakın 12 tane kız, 18 tane erkek. Toplam kaç öğrenci var? 30 öğrenci. O zaman 18 bölü 30 olmuş oldu. Sadeleştirdiğimiz zaman 6'ya böldüm. 3 bölü 5 elde ediyorum ve cevabımın A şıkkı olmuş oldu. Beşinci sorumuz. Bir okçunun hedefi vurma olasılığı 3 bölü 7 ise hedefi vurmama olasılığı kaçtır? Bakın arkadaşlar, bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığı toplamı 1 olacak. Yani hedefi vurma olasılığı 3 bölü 7, vurmama olasılığına x dersem 3 bölü 7 ile x'i topladığım zaman sonucu ne yapmam lazım? 1 bulmam gerekiyor. 3 bölü 7'yi karşıya atarsam 1 eksi 3 bölü 7 payda eşitlersek vurmama olasılığı ne geldi? 4 bölü 7 gelmiş oldu. Unutmayalım. Bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı daima 1'dir.
Altıncı sorumuz. Haftanın günlerini özdeş kartlara yazan Ali bu kartları bir torbaya koyuyor. Torbadan rastgele bir kart çekiyor. Çekilen kartın üzerinde haftanın C ile başlayan bir günü olma olasılığı kaçtır? Şimdi haftanın günlerini yazdığımız zaman pazartesinden başlıyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Toplam veri olası durum sayımız 7. C ile başlayan diyor cuma, cumartesi var. Başka yok. 2 olmuş oldu. Yani 2 bölü 7. O zaman cevabımız C şıkkı olmuş oldu. 7. sorumuz. Matematik kelimesinin harfleri özdeş kartlara yazıp bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilen bir kart üzerinde T harfi olma olasılığı kaçtır? Şimdi bakın özdeş kaç tane harfimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Olası tüm durum sayımız 9. Şimdi bizden T harfini istiyor. Bakın kaç tane T harfimiz var? 2 tane T harfimiz olmuş olacak. O zaman istenen durum sayısı 2. Yani torbada 9 tane kart var. 2 tanesi de rastgele T çekme 2 bölü 9 olmuş oldu. Ve D şıkkı işaretliyoruz. 8. sorumuz. Bir torbada bulunan özdeş topların üzerinde 4 tane A, 5 tane B, 3 tane C harfi yazılıdır. Torbadan rastgele çekilen bir topun üzerinde C harfi yazma olasılığı kaçtır? İstenen durum C. Bakın C'den kaç tane var? 3 tane var. Bölü diyoruz. Toplam kaç? 4 tane A var. 5 tane B var. 3 tane C var. Bunları topladığımız zaman 12 yapıyor. O zaman olası tüm durum sayımız 12 olmuş oldu. 3 bölü 12. Sadeleştirdiğimiz zaman burası 1 bölü 4 geliyor ve cevabımız A şıkkı olmuş oldu. 9. sorumuz. Bir sınıfta bulunan 36 öğrenciden rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı 1 bölü 3 ise bu sınıfta kaç tane kız öğrenci vardır? Şimdi bakın sınıftaki toplam öğrenci sayımız 36. Rastgele seçilen erkek olma olasılığı 1 bölü 3 dedi. O zaman x tane erkek var. Demek ki bizden x bölü 36 olasılığımızın sonucu en sade hali 1 bölü 3. Bunu 1 bölü 3 eşittir. İçler dışlar yaptığımız zaman 3x eşittir 36. Her iki tarafı 3'e böldük. X eşittir 12 gelmiş oldu. Erkek sayısı 12. Toplam kaç öğrencimiz var? 36. 36'dan 12 çıktığımız zaman 24 tane kız öğrenci vardır. Bizden kız öğrenci sayısı işte o zaman cevabımız B şıkkı olmuş oldu.
10. sorumuz. Bingöl kelimesinin harfleri özdeş kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerindeki harf ile ilgili aşağıdakiler hangisi yazılır? Bakın Bingöl kelimesinin harfleri hepsinden nedir? Birer tane harf var. 6 tane olası durum sayımız var. L gelme olasılığı 1 bölü 6'dır. Bakın L gelme olasılığı 1 bölü 6. Evet doğru. Her harf eş olasılıklı. Bakın 6 tane harfimiz birbirinden farklı. Evet. Hepsinin gelme olasılığı 1 bölü 6'dır. Evet eş olasılıklıdır. N veya G gelme olasılığı 1 bölü 3. Bakın bir tane N var. Bir tane G var. Seç aldığımız zaman bu 2 bölü 6. Sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 3 yapıyor. Evet doğru. İ gelme olasılığı 0'dır. Hayır. Burada bir tane bakın i'miz var. İ gelme olasılığı 1 bölü 6 0 değildir. O zaman D şıkkı yanlış. Bizim doğru cevabımız olmuş oldu. 11. sorumuz. Bir hastanede bulunan 50 tane personel arasından rastgele seçilen birinin doktor olma olasılığı 1 bölü 5. Bakın 50 tane personel doktor olma olasılığı kaç tane doktor vardır diyor soru. X tane doktor var. O zaman doktor bölü tüm personel sayısı rastgele olacak. Bakın X bölü 50 sadeleştirince 1 bölü 5 yapıyor. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 5x eşittir 50. Her iki tarafı 5'e böldüğümüz zaman x eşittir 10. Yani hastanede 10 tane doktor vardır. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. 12. sorumuz. Yandaki tabloda bir anaokulda bulunan öğrencilerin sınıflara göre toplam kişi sayısı verilmiştir. Bu okuldan rastgele seçilen bir öğrencinin 7. sınıf olma olasılığı kaçtır? Yani bizden ne istiyor? 7. sınıf bölü tüm okul. Yani tüm okul diyoruz. 7. sınıf kaç kişi var? Bakıyoruz 50 kişi var. 50 bölü tüm okul kaç kişi? Buradakilerin hepsini topluyoruz. 40, 50, 50, 60 topladığımız zaman toplam burada 200 tane olmuş oldu. 50'yi niye bölüyoruz? 200 sadeleştirdiğimiz zaman her iki tarafı 50'ye böldük. Buradan 1 bölü 4 gelmiş oldu ve cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.